Merhabalar sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Ayşegülün Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah herkeslere iyilikler, sağlıklar versin inşallah canlarım. Bizleri soracak olursanız arkadaşlar, biz bugün biraz daha iyiyiz. Ayhan Paşa'mı da görüyorsunuz canlar. Gittikçe iyi oluyor.
Anne.
İyi annem.
Şu fotoğraf niye yamuk duruyor?
Bilmem. Gel biraz şu tarafa gel gel. O tarafa su tokmuşsun. Sabahleyin kalktık arkadaşlar. 7.30 muydu neydi, bir kahvaltı yaptık. Ondan sonra evimizi, barkımızı temizledim ben. Medine yine her zamanki gibi Medine kendini halsiz ve yorgun hissediyormuş. Medine boğazım ağrıyor diyor arkadaşlar ama grubu öksürek Melisa'da bir de Medine'de gitmedi arkadaşlar. Medine'nin boğazı ağrıyormuş. Ayhan'dan ben biraz daha iyiyim arkadaşlar. Ayhan'ın ateşi düştü. Öksürüğe iyileşti. Halsizliği, yorgunluğu da gitti çok şükür. İyi paşam. Yemesi de düzeldi. 2 gündür güzel yiyor. Dün de video paylaşmadım arkadaşlar. İnanın dün de halsizlik ve yorgunluk vardı. Canım hiçbir şey istemedi. Biliyorsunuz arkadaşlar her hepimizin başında çoluk çocuk hasta oldu mu insanın canı hiçbir şey istemiyor. Benim de canım vallahi dün hiçbir şey istemedi. Şöyle bir kalktım, kendimi yokladım. Eğer çekebilseydim biraz bir şeyler çekecektim. Dün öyle yaptık. Sabahleyin erken kalktım. Sabah namazımı kıldım. Ondan sonra acıma geri yattım. Geri kalktığım saat 9 muydu 9.30 muydu neydi? Kalktık bir kahvaltı yaptık dün. <clears throat> Hele dünün nasıl geçtiğini bilemedim arkadaşlar. İnanın akşama kadar vallahi ne iş bitti ne güç bitti. Zaten hasta olandan belli evi barkı da doğru düzgün süpüremiyorum. Bugün güzel bir dip köşe temizlik yaptım. Melisa da dolabın elini yüzünü siliyormuş. Mutfağa gittiydim.
Silmiyorum, yıkayım.
<laughs> Yaş bezinin oraları siliyormuş arkadaşlar. Bir çamaşır suyu yapmış. Melisa gel yapma diyor. Kendisi durmuyor. Bunlar 2-3 gündür okula da gitmiyorlar arkadaşlar hasta olduklarından. Zaten bu cuma karşı ara tatil değil mi Melisa? Ara tatil veriliyor arkadaşlar. Doğru düzgün ders falan da işlemiyorlarmış. Artık bakalım bir Melisa yarın gider herhalde okula. Ayhan Azat diyorum yarın daha dursun bir güne gider inşallah. Takkanı niye takındın ya? Sanki evin içine kar mı yağıyor? Hadi bir selam ver arkadaşlarımıza.
Gidecek ya.
Merhaba abilerim ablalarım de. Ben artık iyileştim de. Hadi.
Anam paşam. Ayhan'ın valla şey yerinde olmadım benim de canım hiçbir şey istemiyor arkadaşlar. Ayhan Azat bu hastalığı çok ağır atlattı. Allah'ım gece gündüz ateşini düşüremedim arkadaşlar. Allah'ım hiç kimseye gerçekten böyle dermansız dert vermesin, hastanelere düşürmesin. Hasta olmak, hastanelerde yatmak gerçekten çok kötü oluyor arkadaşlar. Ben o günleri gördüm, geçirdim. İnanın Allah bir daha yaşatmasın hiç kimseye. Bu arada öğlen ezanımız okunuyor. Kahvaltımızı yaptıktan sonra çay fazla içmedim. Sobamız yanıyordu. Üzerine koydum arkadaşlar. Bir bardak çay koydum. Evimizin, barkımızın işini gördüm. İçine limon sıktım, onu içiyorum. Videomu burada bir başlatayım dedim. Ayhan Azat benden oyuncak istiyor. Bakalım bir. Şöyle Ayhan Azat'a bir oyuncak bakmaya gidecek arkadaşlar. Varsa alacağım, yoksa <laughs> almayacağım. Ayhan bana yine bakıyor. <laughs> Videomuzu ben burada sonlandırayım. Videomuzun ilerleyen saatlerinde görüşürüz inşallah. Öğlenden sonra da vallahi misafirim mi gelecek bilmiyorum. Hastaneye geleceğim dedi. Oradan geçebilirim dedi. Bakalım bir. Geçerse gelsin, geçmese de artık kendi bilir canlar. İlerleyen saatlerde görüşürüz. Ayhan Azat. Ayhan. Ayhan Azat kayıplara karıştı.
Anne.
Pişt.
Anne.
Evet. <laughs> Neye bakıyorsun? <clears throat> O ne?
Şöyle. Şöyle.
Oyuncak.
Hayır.
Uçağı mı?
Ya üstünde.
Şuna.
He. Bunu istiyorum.
Çabuk gel hadi bakayım. Ayhan Azat içeriye geç haydi oğlum. Soğuk hadi. Evet sevgili takipçilerim, ben de mutfağıma geçtim canlar. Şu ufomu da şöyle yakayım, elektrikli ufomu. Bu şeyde çalışmıyordu. Şeyleri yanmış arkadaşlar. Kablosu yanmış. Dün müydü neydi, götürdüm. Gösterdim. Abla dedi, bunun dedi kablosu yanmış herhalde dedi.
Ayhan'a oyuncak almaya gittik arkadaşlar. Şöyle bir şey aldı Ayhan Azat. Vallahi geçen bundan aldım. Ne olduğunu da bilmiyorum içinde. Yapboz gibi bir şey herhalde. Bundan aldım arkadaşlar. Ayhan bir haftanın içinde bunu bitirdi. Aman yine ondan bahane Melis Ayhan. O geçenki aldığından. Ne yapacaksan şunu?
Alayım mı?
Bakın arkadaşlar, içinde şöyle şey var. Yapboz. Al.
Bundan mı almış?
Yavaş. Daha bundan mı almış diyor. Aldığı şeyi de bilmiyorum. Şöyle bir portakal aldım arkadaşlar çocuklara. Aslında sadece Ayhan Azat'a oyuncak almaya diye gittiydik. Valla orada da hiç oyuncak yokmuş. Ben de çaydanlığımız eskidiydi arkadaşlar. Şöyle bir çaydanlık aldım. Bu çaydanlık bize yetiyor da artıyor bilene. Şöyle bu çaydanlıkları ben çok seviyorum. Çay falan hiç soğutmuyor. Öteki çelik çaydanlıklar çayı hemen soğutuyor. Fatih abiden aldım, züccaciyetçi. Bir de şöyle şey aldım. Tepsi. <clears throat> Çay tepsisi. Çay tepsimizin de bayağı şöyle ne diyeyim sizlere, bozulur gibi olmuş. Ben çamaşır suyuna çok ıslattığımdan mı falan bilmiyorum. Renkleri falan kaymış arkadaşlar. Şu da alt çaydanlığının kapağı. Bu da pek kullanılmaz zaten. Oraya giderken tuhafiyeye uğradım. Hani her zamanki çektiğim tuhafiye vardı ya, o benim arkadaşım oluyor arkadaşlar. <clears throat> Tuhafiyeye batırdı. Yani başkasına devretmek istedi. Başkasına da devredemedi. Elindeki malları böyle çıkarmaya çalışıyor. Ayhan Azat şöyle kendisine yine resim defteri aldı. Teyzeleri. <clears throat> Ben Melisa'ya şöyle şey aldım. Eşofman takımı, eşofman takımı diyorum. Şöyle eşofman gibi bir şey aldım. Evde giysin diye. Ayhan'a şöyle bir pantolon aldım. Mavi. Şu arkasındaki uğur böcekleri de hoşuma gitti arkadaşlar. Vallahi Ayhan'a olur mu olmaz mı bilmiyorum. Olmazsa geri iade edeceğim. Başkasını alacağım. Bir de şöyle pantol aldım arkadaşlar. Ayhan'ın bundan vardı da eskitti. Ben bu rengi çok seviyorum. Kumaşı da gerçekten çok kaliteli, likralı. <clears throat> Şöyle bir gecelik gibi bir şey aldım arkadaşlar. Yatmadan yatmaya giysin diye. Bunun altını da bulsaydım alacaktım ama altı yoğmuş. Ben de üstünü aldım sadece. Yine şöyle bir boğazlı kazak aldım. Yine şöyle bir böyle pantif gibi bir şey aldım teyzeli Rayhan'a. Bir de şöyle hem sarı hem kırmızı. I love you yazıyor üzerinde. Şunda da göz işareti var. Bunları götüreyim de. Ayhan! Ayhan! Medine mercimek köftesi yapacağım arkadaşlar. Mercimeği çıkardı, yıkadı. Şu an ocağın üzerine koymuş şöyle. Pişmesini bekliyor herhalde. Ben de şu ortalığı toparlayayım. Çaydanlığımızı falan güzelce bir yıkayayım. O çaydanlığın büyüğünü alacaktım. Geri de bu çaydanlıklar bize yitiyor arkadaşlar. Bir de şu diğer çaydanlığım var. Yani gerek duymadım. Acıktın kızım. Hadi gel. Gel bakayım gel. Gel. Pis, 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 pis. Hadi gel de karnını doyur hadi. Acıkmış yazık. Kapıda bekleyip duruyor arkadaşlar. Bu acıkmış herhalde. Peynir kutusu vardı. Peynir suyunun içine ekmek bastım. Onu yiyor. Hadi Ayhan Azat içeriye geç paşam hadi. Hadi geç. Medeş bir de su getir hadi.
Dün Gülayşe'de köpeğe ısırıldım.
He?
Gülayşe'de dün köpeğe ısırıldım.
Köpek mi ısırdı?
He.
He. Arkadaşlar Murat abi buralarda geziyormuş. Ben de dolapta köfte vardı ya hani evvelsi gün pişirdiğim köfte.
Bak hele.
Çorap mı yırtıldı?
Üstüne üstüne.
O ne?
Sarıldı.
Ha, ayağın mı kırıldı?
Dün Ali de ısırdı. Görmediydim.
Köpek.
He.
Dikkat et, yollarda köpekler yerinde eder vallahi seni.
Dün 4-5 tane erkekleri vardı. Ben geçeyim diye işittim ama nereye sonra işittim. Hani o şeyler, Gülayşe kemikler var ya.
He.
Oraya işittim. Aniden işiverdi.
He, dikkat et. Çağırdım arkadaşlar, balkona oturtturdum Murat abi. Zaten köfte dökülecek arkadaşlar. Vallahi dün de evvel günü pişirdiydim ne. Çoluk çocuk yiyen olmadı. Ben de ısıttım. Onu yiyor. Bir de Medine yoğurt koymuş.
Ayhan Azat da nasıl bakıyor? Hadi bakın hele. Ayhan. Niye bakıyorsun oğlum? Hadi geç. Hadi geç de abin karnını doyursun.
Bunu bekliyorum.
Kız. Pişt. Bu da burada karnını doyursun. Biz de içeri geçelim arkadaşlar da bir yandan da evi topluyorum. Bugün hava bir güzel arkadaşlar. Nasıl günlük, güneşlik. Aynı yaz havası gibi vallahi. <clears throat> Hadi geç. Doymazsan söyle de bir daha getireyim, oldu mu ekmek? Heh.
Tamam.
Evet sevgili takipçilerim, ben mutfağıma geçtim. Medine sabahleyin kahvaltı yapmadı hiç canım istemiyor diye. Kendisine şey yapıyor. Mercimek köftesi arkadaşlar. Ben ne yapıyorum? Ben de sabahleyin var ya, sobam yanarken arkadaşlar dolaptan şöyle şey çıkardım. <clears throat> Etliği çıkarıyordum. O da neymiş biliyor musunuz? Şöyle yarısı ciğermiş, yarısı post ciğer, yarısı kalp. Hepsinden var yani. Bunu güzelce bir yıkayayım arkadaşlar da. Ondan sonra da güzelce yazayım tepsiye. Fırına süreyim. Ben post ciğeri pek severim arkadaşlar. Karaciğeri pek sevmem de post ciğeri çok severim.
Ben onların hiçbirini sevmem.
Zaten sen de sevmediğinden kendine şey yapıyorsun. Köfte. Şunları güzelce yeseniz alabilsem nasıl faydalı olur vallahi. Ağzınızın tadını bilmiyorsunuz. Kedi de acıkmış arkadaşlar. Önümde arkamda bir dolanıyor yazık. Acıdım ona da. Alışverişe gitmeden önce dedim onun karnını bir doyurayım dedim. Ondan sonra da dedim gideyim geleyim dedim. Murat abi de aşağılarda hurda topluyormuş. Baktım. Artık onu da çağırdım arkadaşlar. Gel dedim köfte var koyayım da dedim karnını doyur dedim. 3 ayların içinde sevap olur. <clears throat> Artık karnını doyurdum. Sobanın üstünde bir de çay vardı. Bir iki bardak da çay doldurdum arkadaşlar. Yedi içti gitti. Yarın bizim karşımıza onlar çıkar, ne çıkacak, ne verirsen eline o gider seninle arkadaşlar. Ben böyle iyilikler yapmayı çok severim. Mesela camlarımın önüne arkadaşlar, camımın önünde yer var. Elimle bulgur, ondan sonra buğday, onları falan koyarım. Kuşlar gelirler arkadaşlar, oradan yerler, içerler, giderler.
Yazık Murat abinin de maddi durumu pek iyi değil. Hurdacılık yaparak neye geçinir? Hurda satar. Ondan sonra cıma biraz maaş alır. Sakat kendisi, sakatlık maaşı alır. <coughs> Ben böyle iyilikler yapmayı seviyorum yani. Başkaları benim üzerime konduramasa da yani. Beni başkaları hep şımarık, burnu bir karış havada. Öyle bilirler arkadaşlar. Ama inanın vallahi hiç alakası bile yok. O dedikleri kişiler. Bir tabak yemek versek ne olacak yani? Benim evimi hep yiyip gidecek değil. Karnını doyurdum gitti. Vallahi çok iyi bir şey arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim yani. Tost ciğeri de şunun içine katsam mı ki düşünüyor. Bu sefer de onu ayrı mı yapsam ki? Bilmiyorum vallahi. Abo elim dondu. Buz gibiymiş Mediş.
Benim elimde yandıydı daha benim üzüldü.
<laughs> Kaç gündür hastayım vallahi canım hiçbir şey istemiyor. Ne ağzımın tadı var ne yüzümün tadı var. Sabahleyin Medine melemen yapmış. Hiç tadını tuzunu da alamadım. Medine diyorum ki anam bunun içine diyorum şeker mi kattın diyorum. Ne yersem ağzıma şekerli geliyor.
Yaşında babaannemin yaptığı bazlamaya diyor aynı poğaça gibi.
Ama esas şeker vardı onun içinde. Babaannem herhalde bazlamanın şekerini fazla katmış.
Öyle seviyor babaannem.
He, hani poğaça yer gibi. Ben de katarım da şeker. Fazla katmam. Herhalde ölçüdesin diye kattı. Ben de katarım arkadaşlar bazen de. Bunu Medine Melisa ağzına almaz az sonra arkadaşlar. Onlar da vallahi dolapta makarna neyi var onu yesinler. Köfte yapıyor, köfte yesinler. Sizler ne yapıyorsunuzdur arkadaşlar? Neler yapıyorsunuz? Sağlığınız, sıhhatiniz yerinde mi? Şu yeter ya.
İnşallah düşmez. Şunu da şöyle önüne koyup da düşmesin. Bunu tuzlayıp fırına sürüyüm. Makineye de olacak arkadaşlar da bulaşıklar. Artık hep yiyip içelim, ondan sonra dolduralım makineye de. Soğan da zehir gibiymiş Mediş. Peçete alacaktım bak unuttum, gördün mü?
Dur bir. Şu neyimi alayım da anne ben şey yapacağım. Sen video çıkınca çağır beni anne.
Niye? Şöyle tuzunu da ilave edeyim arkadaşlar da. Medine soba yanıyor muydu? Bunu ben götüreyim fırına süreyim arkadaşlar. Güzelce bir pişsin. Medine şey yapıyor arkadaşlar. Mercimek köftesi yapıyor canlar. Mercimeği güzelce haşladı. İçine ince bulgurluk kattı. Bir de soğan öldürdü. Salça, biber, karabiber, kimyon diye hesabı. Soğusun, bunu güzelce yoğuracak şimdi. Evet sevgili takipçilerim, sobamız şöyle gurul gurul yanıyor arkadaşlar. Kömür de atmadım, odun attım biraz. Fırındaki ciğerimiz pişsin diye. Çaydanlığımızdan da şöyle çayımızı koydum. Görüyorsunuz kaynıyor çayımız da. Geç sobamızın üzerindeki sular hep kaynıyor. Soba yanıyor ya. Bir de fırındakine bakalım arkadaşlar. O da pişti mi pişmedi mi hiç bilmiyorum. Şurada bir dursun da. Karıştırayım, yukarıya çıkarayım. Bismillah. Şöyle biraz daha dursun. Pişer. Ben de bardaklarımızı falan hazırlayayım. Bir taraftan. Ayhan Azat sen bunu yiyin oğlum?
Ciğerim o et mi?
Et, ciğer değil. Yiyin mi?
Ben anlayamadım, bir tadına bakayım.
Ayhan Azat sormaya başladı arkadaşlar. O et mi ciğer mi diye. Ayhan'ı kandırayım. Bu et, et.
Anlayamıyorum ben gerçi.
Ne oldu? İlk birinde şaşırdım ilk başta.
Ben mutfağıma geçtim arkadaşlar. Medine'm şöyle mercimek köftemizi yapmış. Bu arada arkadaşlar bir sabahki havaya bakıyorum, bir de şimdiki havaya bakıyorum. Bakın hele. Yağmur yağıyor dışarıda. Hava bir bozuldu nasıl? Rüzgar esiyor, yağmur atıştırıyor. Ben de şöyle tabağımızı alayım, içeriye geçelim. Şöyle turşu koydum geldim arkadaşlar. Ciğerimi de şu şekilde pişirdim. Ben sulu sevmiyorum. İyice kuruttum. Zaten çocuklar yemeyecekler. Şunu da bilenler bilir arkadaşlar. Keçi boynuzu. Geçenlerde canım istediydi, aldım. Melisa diyor ki bu da mı diyor yine diyor. Ayhan da onu diyor dişim kesmez <laughs> diyor. Hepsi bir bahane uyduruyorlar yani. Şuruplarını falan içirdiydim. Karnı aç değildi zaten. Ay bismillahirrahmanirrahim. Kızların da üstü müsait değil arkadaşlar. Daha halen geceliğinden duruyorlar. Ben de şöyle çaylarımızı katayım yavaştan yavaştan. Daha doğrusu ben acıkmadım da. Dışarıda bir rüzgar çıktı arkadaşlar, nasıl? Şöyle bir köftenin tadına bakayım nasıl olmuş. Çayımı katayım. Şu an saat 4. Sizler akşama neler pişiriyorsunuz arkadaşlar? Eğer çocuklar da acıkırsa. Dolapta valla mercimek çorbası falan var arkadaşlar. Dün pişirdiydim. Dün akşam pişirdiydim. Hepimize birer kase doldurdum. Bol limonlu yedik içtik. Biraz da dolapta duruyordu. Biraz sonra ısıtırım. Yerler içerler sevgili takipçilerim. Sizler de akşama neler pişiriyorsunuz yorumlara yazarsanız bizler için de fikir olur. <clears throat> Bugünlük de videomuz böyle olsun. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yarınki vlogumuzda inşallah görüşürüz. Bol bol desteklerinizi, beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Herkese hayırlı akşamlar.
Yani hastalık Allah kimsenin başına vermesin. Böyle zınk.